Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nedir başlığında çektiğimiz seriyle devam ediyoruz. Bu bölümde gene önemli bir not olan cast to nedir, nasıl kullanılır, ne işe yarar, bunların cevabını bugün vermeye çalışacağım. Öncelikle cast to e, nedir? E, bir herhangi bir aktörün, herhangi bir karakterin, herhangi bir pawn'ın gibisinden böyle şeylerin içinden veri almaya yarar. Yani içindeki herhangi bir veriyi alıp kullanmaya veya değiştirmeye yarar. Cast to bu işe yarar. Ee, en basit örnekle cast to nasıl kullanılır? Bir de bazen şey soruyorlar. Hani doğrusu ben de eskiden sorardım. Çünkü hani zor bir şey bana ilk başta öyle geliyordu. Bu cast to'nun obje kısmı var. Bu nedir? Şimdi önce bir basit olarak nasıl kullanabiliriz bunu görmek için. Bunu böyle bir büyütelim. Bunun içine girdiğimiz zaman karakterin bir özelliğini yazdıralım. Mesela Open Level Blueprint diyelim. Sağ tuş. Burada bu arada bura yoksa sizde hassas arama kapalı açıktır ya da pardon kapalıdır. Eğer hassas aramanız kapalıysa bunu açın. Burada o zaman gelecektir. Add event for trigger box, collision ve add on actor begin overlap. Yani içine girdiğinde karakterimiz. Ne yapacağız şimdi? Cast to first person character. Şimdi gördüğünüz üzere burada bir exe, bir obje kısmı var. Burada da özelliklerini alabiliyoruz buradan. Bu obje kısmı nedir? Niye kullanıyoruz biz bunu diye sorarsanız. Öncelikle e, bu cast to'nun obje kısmı sizin multiplayer sistemde işinize yarar. Çünkü obje kısmı sizin hangi first person karakterin aldığınızı belirtir. Mesela multiplayer sistemi düşünün. Bir haritada mesela on tane first person karakter var. Sen cast to yapıyorsun ama hangisini yapıyorsun? E bir böyle düşünerek hani şey yapın. Bu yüzden ne yapıyoruz? Gidiyoruz bunun objesini other aktöre bağlıyoruz. Other aktör ne? Bu trigger box'ın içine giren aktör. Bu da ne yapmış oluyor? Diyor ki ha sen trigger box'ın içine giren karaktere cast to yapıyorsun. Yani içine giren karakterin içindeki verileri almak istiyorsun. Oysa ki yani diyelim siz şu an haritanızda bir tane karakter var. O yüzden ne yapıyoruz? Ee, önceki videolarımda göstermişimdir. Get player character deyip işin içinden çıkıyoruz. Pardon. Get player character. Aslında bu hani acemi olmadığınız sürece yanlış bir kullanımdır. Yani yanlış değil, hani basit bir kullanımdır. Tek kişilik oyunlar için kullanılır genelde. Niye? Get player character dediğimiz bizim World Settings'te default pawn class'ta oluşturduğumuz şeydir bu. Yani burada kullandığımız şeydir. Get player character.
Ama bir sürü get player karakterimiz olabilir. Hangisi diye sorarsanız e, player indeksi sıfır olan. Oyuna ilk katılan karakterin player indeksi sıfırdır. Bu yüzden diyoruz ki ilk karakteri buraya bağlı. Direkt ilk karakterden alabiliriz. Ama e, mantıklı olanı budur. Yani şu an yaptığımız sistem budur. E, şu an kaydediyor. Yani biz ne yaptık? Trigger box'ın içine giren first person karakteri cast to'ladık. Başka şeyleri de cast to'layabiliriz. Mesela başka bir şeye, e, bir aktörümüz varsa ona falan filan. Şimdi geleceğiz bunun içindeki e, mesela get, mesela first person karakteri ne var? Get can diyelim. Mesela can değerimiz ne? yüz. Gelsin get can değerini yazdırsın buraya. Get can. Buraya da print string diyelim. Print string. Bunu böyle yazdırsın. Şimdi birazdan başka bir şey daha deneyeceğim. Nerede bu kutumuz? Burada. Şimdi buraya geldik. İçine girdik ve yüz dedi. Neden? Ee, içine giren e, karakterimiz bu. Yani biz biziz şu anda ve bizim can değerimiz yüz. O yüzden gitti oraya, kendi yüz yazdı. Obje bu işe yarıyor. Yani o yüzden obje boş bir şey değil. Öyle düşünmeyin. Ee, şimdi fakat ben başka bir şeye cast to'lamak istiyorum. Örnek olarak bakayım ne var. Şöyle şöyle bir sileyim. Cast to ee, mesela saçma sapan bir şeye cast to'layalım. Mermi. Cast to mermi. Hatırlarsanız önceki bölümlerde mermi yapmıştık. Bunun objesini buraya bağlıyoruz. Di- diyelim ki içine girerse mermimize herhangi yazdırabileceğimiz bir şey var mı? Ee, herhalde yok. Şöyle yapabiliriz. Get object name. Yani git objenin adını yazdırsan. Şimdi bunun objesine ne yaptık? Biz içine giren şey karakteri bağladık. Şimdi biz içine girmeye çalışalım bir. Biz box'ın içine girmeye çalışalım. Biz girdik. Gördüğünüz üzere hiçbir şey yazmadı. Neden? Cast to yapamadı bize. Yani e, objesi biziz ama böyle bir obje yok diyor. Yani mermi değiliz biz. Öyle düşünün. Şimdi ateş ettim. Gördüğünüz gibi mermi C sıfır yazdı. Neden? İçinden mermi geçti bu şekilde. Neden? Çünkü biz cast to mermi yaptık. Ee, basit mantığı bu. Şimdi ee, ne yapacaktım ben? Ha, şimdi karakterden line trace yoluyla cast to nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Şimdi F tuşuna bastığım zaman bir line trace göndereceğim. Line trace by channel.
Ben bu line trace'i bayağı kullandım. Aslında bayağı kullandım diyorum ama bunda dersini çekmedim. Bunun dersini çekmem lazım. Bu nedir başlığı altında? Get world location gelsin. First person kameranın dünyadaki konumundan başlasın. Gelsin get world rotation. Bu şeyin dönme açısının get forward, yani doğrultusundan döndürmesinin doğrultusunu git çarp float mesela dört yüz olsun. Daha sonra artı vektör artı vektör gitsin buraya eklesin ve en son bunu buraya bağlayalım. Buradan draw debug type'ı for duration yapalım. Şimdi burada şey nasıl yapabiliriz? Mesela buraya bir break hit result diyelim. Gördüğünüz üzere burada hit aktör var. Hit aktör. Yani ee, çarptığı aktör. Bunu ne olarak kullanabiliriz? Obje olarak kullanabiliriz. Örnek olarak. Mesela benim burada bir kübüm var. Sağ tuşta. Ben bunun canını almak istiyorum. Yani can değerini göstermek istiyorum ben. Bu, bunu bir dünyaya sürükleyeyim. Bu şekilde sürükledim. Daha sonra geliyorum karaktere. F tuşu e, karaktere gelelim. Karakterden böyle bir cast to yapalım. Cast to cube. Bu şekilde yaptık. Objesine neyi bağlayacağız? Çarptığı aktörü. Neden? Bu dünyada bir sürü şey var. Hani bir sürü küp var. Hangisi olduğunu objesinden anlıyoruz. Burada ne yapacağız? Get can. Daha sonra geleceğiz bunu. Print string deyip buraya yazdıracağız bunu. Ne yaptık şimdi? İçindeki veriyi almak için cast to node'unu kullandık. Objesi de neydi? İşte çarptığı aktör. E, buradan ne alıyoruz? İçindeki verileri alabiliyoruz. Cast failed de şey. Eğer e, cast to yapamazsa. Cast to neden yapamaz? E, çarptığı hani içinden geçen şey mesela küp değilse. Şimdi ne yaptık? E, cast to cube yaptığı zaman gideceğiz, bunu yazdıracağız. E, play dedik. Şimdi F tuşuna bastığım zaman bakın gördüğünüz gibi line trace yolluyor. Bakın buraya çarptı ama bir şey yazmıyor. Neden? Şu an cast to yapamıyor. Çünkü bu oluşturduğumuz küp aktörü değil. Şimdi gideceğiz. Bizim küp aktörümüzü F tuşuna basacağız. Ve gördüğünüz gibi can değerini her defasında yazdırıyor. Ama boşa attığımız zaman yazdırmıyor. Veya başka bir nesneye çarptığı zaman yazdırmıyor. Neden? Çünkü biz e, cast to'yu kübe yapıyoruz. Onlar küp olmadığı için bunlar cast failed yolundan gidiyor.
Bakayım kaç dakika olmuş. dokuz dakika olmuş. Cast to failed'ın da ne olduğunu göstereyim. Cast failed'ın. Cast failed olduğu zaman gelsin bir e, print string yazsın. Buna da cast to yazamadık galiba. Cast to yapılamadı. Compile ve save dedik. Şimdi bakalım ne olacak. F tuşuna bastık. Gördüğünüz gibi cast to yapamadı. Niye? Hiçbir şey çarpmadı zaten. Çarptığı nesne de küp değildi. Şimdi bir nesne çarptırdım. Gene cast to yapılamadı diyor. Gördüğünüz üzere çünkü bu küp değil. Buraya da yapıyorum. Burada da cast to yapılamadı. Ama gidiyorum buraya F tuşuna basıyorum ve yüz dedi. Çünkü buna cast to yapabildi. Cast to'nun basit mantığı bu. Bu cast to'yu falan filan iyi öğrenin arkadaşlar. Çünkü bunlar önemli şeyler. Yani basit basit alınabilecek şeyler değil. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorumlarınız da en büyük destekçimizdir.